Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hocam biz konuşurken böyle bir şey dediniz. Dediniz ki NASA Ay'a gidemiyor. Önemli bir konudur bu. Şimdi niye gidemiyor? Sebebi nedir? Arkadaşlarımız duysunlar.
Çetin, değerli kardeşlerimiz, bilemedikleri daha çok gizli konular var. Ben bunu bugün açıklayacağım. Önceki videoda özet geçtim. Şimdi Muhammed Mehdi'ye uzayda gelen bazı Rahmani cinler şu anda ayda üs kurmuşlar. Karanlık bölgesindeler ve ayın beyaz bölgesindeler. Ayın karanlık bölgesinde eski kavimdir. Onlar ta eskilerden beri ayda kalıyorlar. Ha, bu beyaz bölgesinde yeni gelen o Rahmani cinlerse ve onlarla beraber gelen melekler de vardır. Ve bu ruhani güçler Allah'ın emriyle artık bir insanın kendi aracıyla Ay'a gitmesine izin vermiyorlar. Yasaklandı. Çünkü iki kavim var orada. Ayın karanlık bölgesinde Ay'a ait olan eski kavim var. Onların evleri de var. Onların yerleri de var ve onların yani uçan, yani diyelim ki uçan araçları da var. Onlar karanlık bölgededir. Ama ayın beyaz bölgesinde oraya üs kuran Rahmani cinler de var. Yeni gelmişler. Ve onlar da kırmızı halka <coughs> yani cinlerdir. Ateşte yaratılan cinlerdir. Rahmanidirler. Ve orada duruyorlar ve kırmızı nokta var. Belirli bir zamana kadar orada beklemededirler. Nasıl bir trafik ışığında kırmızı yandıysa araç duruyor ve onlar da belli bir zamana kadar onların halkası orada duruyor. Kırmızı bir nokta var. Kırmızı nokta da tam kırmızı halkanın üstündedir. Ve o kırmızı noktanın altında da beyaz, yuvarlak, parlak bir nur var. O nur, o da dünyaya gelecek. <coughs> O da Peygamber Efendimiz <coughs> Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyetidir ve yere nazil olduğu zaman, belli o zaman izin geldiyse ve zuhur zamanı geldiyse o da Muhammed Mehdi'ye görünecek ve Muhammed Mehdi'ye izin verecek ve Muhammed Mehdi'ye Rical-i Gayb'de İmam-ı Kebirlik yapacak. O yüzden bugün NASA <coughs> Ay'a gidemiyor. Bitti.
Hocam yalan mı söylüyor? Gidiyorum diye.
<coughs> Ne söyledi?
Ay'a gittiğini söylüyor devamlı.
Boş ver. Biz burada biliyoruz.
Hocam biz de uçamıyor. Biz uçağı bilmedik, nasıl biliyoruz?
Biz burada biliyoruz ha. Orada bir tane kırmızı nokta var. Yasaklandı. Onlara işaret verildi ha.
Ha, senin dediğin batın ilimden bilgiler.
Evet, batın ilimde yalnız o batın ilimde kırmızı nokta <coughs> ayın semasında var ha.
Evet.
Yani bu Muhammed Mehdi'ye bir alamet, bir işarettir. Yani başka bir güç buraya gelemez. Yasaklandı. Kırmızı var. Kim oradadır? Kırmızı halkaya ait Rahmani cinler var.
Enteresan bilgi.
Peki bugün neden kırmızı halka var? Ve o kırmızı halkanın üzerinde bir kenarda neden kırmızı nokta var?
Şimdi bu halkayı bir konuyu açalım. Halka tam olarak nasıldır?
Halka böyle yuvarlaktır. Kırmızıdır. Ayın semasındadır. Takip ediyor. Ayı takip ediyor ha. O bölgeyi yasak etmişler herkese. Bir işaret vermişler dünyaya, bütün mahlukata. İşte burada Rahmani cinler var.
Mehdi Aleyhisselam'la alakalı bir şeydir o.
Onlar Kayyum Muhammed Mehdi'ye gelecekler. Tarih var, daha zaman var ha. Bir de böyle yuvarlak ha, bak yuvarlak ha, içi boş ha. Ayın semasında kırmızı bir halkadır. Ay ne zaman işte ay yenileniyorsa o kırmızı nokta biraz görünüyor. Ne kadar genişlerse o kırmızı halka da öyle genişliyor. Ve ayın üzerinde semada ayı takip ediyor. Ve o halkanın tam kenarında, tam ortasında da kırmızı içi kapalı bir nokta var. Ha, bu kadar büyük. Yani görülüyor. Bir halka ve bir nokta. O halkanın içi boştur ama o küçük noktanın içi doludur. Mühür gibi ya, durdurulmuş. Bir zaman var ha. Ve yasaklandırılmış orası ha. Yani nasıl bir insan uzay gemisi oraya gidince o işareti görmese var ya, O yüzden yani NASA oraya gidemiyor. Gidemez. <clears throat> NASA çoktan da gidemiyor. Gidemiyor. Yasaklandı. Bir yıldır fazla da yasaklandı. Orada Rahmani
Belki de hiç gidememiş olabilir.
mahlukatlar var. Ya ben şimdi bu son zamanda diyorum ha. <coughs> Bir sene, 2 senedir Muhammed Mehdi Ay'a bakınca ayın semasında kırmızı halka ve kırmızı noktayı görüyor. Belirli bir miat var. Artık bitti. O belirli miat geldiği zaman ya o kırmızı oradaki halkanın yerinde olan o ruhaniyetler yere gelecekler. İnecekler. Muhammed Mehdi'nin ordusu olacaklar ha. Mesela bu hangi zamanda ayın semasında? Ya şimdi bunu da demeyelim. Bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Ben çok söyledim. Kimse görmedi o işaretleri. Kimse demedi, bana yorum yapmadı. Hala da Muhammed Mehdi görüyor. İşte 3-4 gündür ay yine çıkmış. Yine de semada izliyor. Görüyor. Kırmızı halka, kırmızı nokta. Ya işte sır buradadır. Bunu gören Muhammed Mehdi odur. Göz perdesi açık olan Muhammed Mehdi odur. Nasıl Muhammed Mehdi? Yani biliyorsun Çetin. Yani Muhammed Mehdi'nin dostu da olabilir ha. Bu halkayı gören, bu kırmızı noktayı ayda gören var ya, çok kadim bir insandır. Ay da kadimdir ya, o da kadimdir. Ezelden Allah onu yaratmış. Yani herkesin görevini görecek. Muhammed Mehdi'nin, bütün nebilerin, bütün Resulların, bütün yani dünyaya gelen sadık kulların Allah onun duasını kabul edecek. Ve bütün nebilerin ve Resulların, büyük meleklerin ve Rahmani cinlerin ruhaniyetleriyle onun yanına gelecek. İşte mesele bu. Mesela İdris Aleyhisselam, Mikail onu götürdü gökyüzüne. Gökyüzüne en son tabakına bir yer gördü. Bir üçgen koltuk gördü. Dedi ya Mikail burası neresidir? Dedi valla Allah'ın çok sevdiği bir kul var. Allah ilk onu yaratmış ve o üçgen koltuk da onundur.
Allah katında çok değerli, çok Allah onu seviyor ve Allah'a çok yakındır. Bir. Ve o İdris Allah'ın emriyle dünyaya gelirken Allahu Teala İdris'e altın bir üçgen verdi. Ve onun kulağına da 5 tane kelime fısıldadı. O 5 tane kelime de Allah'ın ismi azemidir. Ve İdris onu sakladı. Bak, altın üçgen nedir? Yani sen az önce dedin ya, ben bir rüya görmüşüm, 101 Adem, 101 Havva. Bak, dünya çok eskidir ha. Bir Şeyh Muhyiddin Arabi demişti 40 Adem daha gelmiş. Belki 101 tane Adem de gelmiş olabilir. Dünyanın yaşı çok geniştir. Bu altın üçgenin anlamı nedir? İdris Aleyhisselam <coughs> o kulağına gelen 5 harflik kelime Allah'ın ismi azemidir. Ve sonunda onu sesli, sessiz harfe çevirip 9 kelime yaptı. İşte Muhammed Mehdi o kelimeyi biliyor. Kadim. İki tane Allah'ın dostu zor olacak. Birisi kadimdir, birisi de o kadimin yanında olan bir gençtir. Ama o genç kimdir? Yani çok garip bir şeydir ha. O yaşlı adamın yanında da bir genç olacak. O da Allah'ın emrini söyleyecek. Bu. Onun için Allahu Teala <coughs> bu yeni dönemde gelecek olan kişi ve bu Diyarbakır'da olan kişi ezelden beri Allahu Teala onu seviyor. Ve onun üzerinde çok işaretler vermiş. Evet. <coughs> Şimdi değerli kardeşim, <coughs> yani Kur'an-ı Kerim'de 24 tane nebi var. Evet. Bir de Kur'an-ı Kerim'de içinde bütün 24 tane nebilerin ismi geçer. Ve başka da 114 bin tane, yani evet 114 bin tane peygamber gelmiş diyorlar. Nebi gelmiş diyorlar. Ama en son dönemde Muhammed Mehdi'ye kaç bin tane peygamber gelecek biliyorsun Çetin? Ona gösterildi. 3000.
3000 tane peygamberlerin ruhaniyetleri ona gelecek. Daha diyeceğim. Bana bak. 313'ler de gelecek. Büyük melekler de gelecek. Ve büyük meleklerin emrinde olan ve doğu üstü gücü olan 12 tane küçük melekler de gelecek. E hadi bakalım. Allah'ın yardımıyla, Allah'ın